Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesi önemli. Alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğeniyorsunuz, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Orada bir çan var, lütfen ona da basın ki sizlere bildirim gelsin. Muhteşem içerikler her zaman üretmeye devam edeceğiz ama destekleriniz benim için önemli. Lütfen desteklerinizi benden esirgemeyin. Ve videolarımı atlatmadan izleyin arkadaşlar. Çünkü aralarda vermiş olduğum küçük nüansları kaçırıyorsunuz. Vermiş olduğum ufacık bir cümlenin sonucunda ritüelin sonuç alacakken alamıyorsunuz. Burada bir beş dakikanızı ayırmadan ritüelden sonuç almamızı da bekleyemeyiz. O yüzden lütfen videolarımı atlatmayın. Baştan sona güzelce izleyin. Güzelce anladıktan sonra, çünkü ben her ritüelimi farklı metotlarla anlatıyorum. Farklı cümlelerle anlatıyorum. Bu yüzden de videolarımı atlatmayın. En baştan söylemiş olalım. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme ne isterseniz. Konu çok derindir, problemler vardır, üçüncü kişiler vardır, evliyizdir, evlidir. Yani birçok problemle karşılaşabiliriz. Bundan dolayı da tarot açılımı yapar, konuyu çözümler, konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışması ya destekler mutlaka sonuç alırız. Herkese uygun bir çalışma vardır. Her ritüel, her çalışma herkese uygun olmadığından kaynaklı farklı farklı zamanlarda farklı farklı içerikler üretiyorum bu nedenle de. Sonuç alamayanlar WhatsApp'tan yazabilirler. beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir WhatsApp telefon numaram. Oradan bana ulaşabilirsiniz. İlla ki size uygun bir çalışma vardır. Konuyu çözümleyerek ilerleriz. Mert Cücü Instagram'dan takip edin. Mert Cücü altı TikTok'tan takip edin. Bir de Mert Cücü Aksesuar Instagram. Tüm bilgilerim aşağıda var. E, aksesuar sayfası da önemli arkadaşlar. Özellikle ritüel yaparken yedili meditasyon taşı, özel kokulu mumlar, tütsüler, evin kötü enerjisini götürecek, bizi daha iyi hissettirecek. Ee, onun para enerjisi olabilir, onun dışında aşk enerjisi olabilir, eril enerji, dişil enerji, birçok problemimiz olabilir. Benden seans alanlara ben söylüyorum ama direkt almak isteyenler ise gidip uzmanımıza Mert Cücü Aksesuar Instagram üzerinden ulaşabilirler ve mutlaka uzmanımız yardımcı oluyor olacaktır. Hatırlatmalarımızı yaptığımıza göre hemen ritüelimize geçelim. on dakikada mesaj attırma ritüeli. Etkili bir çalışma anlatıyor olacağım. Etkili bir ritüel anlatıyor olacağım. Etkisi güzel, arzu ettiğimizi verecek, istediklerimizi karşılayacak bir çalışma. Bu nedenle de Güzelce dediklerimi uyguluyorsunuz arkadaşlar. on dakikada etki alacağız. Hiçbir tereddütünüz olmasın. İçinizde ufacık bir tereddüt olursa sonuç alamayız. Bu bir. Derin derin nefeslerimizi alalım. Güzelce nefesimizi alalım. Güzel giyinmiş olalım. Keyfimiz yerinde olsun. Her zaman söylediğim gibi mutlaka yeşil her videoda kullanırım. Saksı, mum, tütsü. Evin bildiğin enerji depolamak için bir e, <laughs> çaba içinde. Ben de bunu seviyorum. Yani e, biz sonuç almak istiyorsak, arzu ettiğimiz kişinin gelmesini, yazmasını, dönmesini istiyorsak biraz emek edeceğiz arkadaşlar. Öyle e, üç kuruşa beş köfte <laughs> olmuyor. Nefesimizi aldık, verdik. Enerjimiz yerinde. Gayet keyifliyiz. Hiçbir problemimiz yok. Mutluyuz, huzurluyuz. Değilsek bile mış gibi, mış gibi, mış gibi yapalım. Çünkü oradaki o enerji önemli. Değilsek, mutsuzsak, kötüysek bile sanki her şey çok yolundaymış gibi lütfen enerjimizi doğru iletelim. Keyfimiz gayet yerinde. Nefes egzersizlerimizi yaptık. on dakikada arama enerjisine gireceğiz. Elimizi güzelce ısıtalım, ovuşturalım. Hiçbir şeye ihtiyacımız olmayan bir çalışma. Sadece enerjimize ihtiyacımız var. on dakikada aradığı enerjisini yayıyor olmamız lazım. Aratma enerjisi, arama enerjisi. Bunları tekrar da edebilirsiniz. Arama enerjisinde olmak istiyorum. Arama, aratma enerjisinde e, olmayı niyet ediyorum. Beni arasın, beni arayacak gibi cümlelerimizi tekrar edebiliriz elimizi ısıtırken. Güzelce birbirine sürtelim. Orada güzel bir enerji akımı oluşturalım arkadaşlar. Enerji akımı oluşturacağız ve enerji topu oluşturacağız ve bu topu evrene göndereceğiz. Evren de bununla beraber bize arzu ettiğimiz şekilde on dakikada bizi aramasını sağlatacak bir çalışma olacak. Mesaj attırma ya da aratma iletişim yöntemi artık değişebilir. Neticesinde bize ulaşma enerjisi yayıyoruz. Güzelce elimizi ısıttık arkadaşlar. Güzelce zaten şöyle yaptığınızda itiş gücü olacak. Burada bir enerji olacağını hissedeceksiniz. Güzelce küçük bir top oluşturuyoruz. Güzel bir top oluşturuyoruz. Burada rengi mor, mavi, yeşil, beyaz olabilir. Gerçek bir top oluşturabilirsiniz. Sizin imgelemenize bağlı arkadaşlar. Söyleyeceğim cümleler, bu topa söyleyeceğimiz cümleler oldukça önemli cümleler olacak. Arzu ettiğimiz tüm duyguları bu top yardımıyla Bu daha önce yapmış olduğum, yani şunu yaptığım anda bir şeyler titreştiğini hissetmek bile bana mucize gibi geliyor ve bu enerji varsa burada karşıya gidecek arkadaşlar. Mümkünatı yok gitmemesinin. Güzelce oluşturduk. Çok basit, çok kolay. Lütfen güzelce yapın. Enerjimizi verelim ve mutlaka sonuç alalım. on dakika içinde bu top yardımıyla bana mesaj attın, beni aradın, bana ulaştın. on dakika içinde bana mesaj attın. on dakika geçmeden bana ulaştın. X, bana ulaş. Ben siz yapamadığını biliyorum. Ben siz nefes bile alamıyorsun. O yüzden bana ulaş. Sana müsaade ediyorum. Beni araman için müsaade veriyorum. Müsaade edin arkadaşlar. Müsaade ettiğinizde enerjiniz mutlaka açılacak. Çünkü biz müsaade etmiyoruz aslında. Biz kapatıyoruz o enerjiyi. Senin beni aramana müsaade ediyorum. Beni aramana müsaade ediyorum. Beni ara. Beni on dakika geçmeden aradın. on dakika içinde bana ulaştın X. X bana ulaşacaksın. Top büyüyor. Büyük bir top elde ediyoruz. Kocaman bir top. Omuzlarım bile çöküyor bazen bunu yaparken. Daha önce benzer çalışmalar yapmıştık başka içeriklerle. İnanın yoruluyorum. Bu yorgunluğu hissediyor olmanız lazım sizin de yaparken. on dakika içinde bana ulaştın. on dakika içinde kocaman bir top oluştu arkadaşlar. on dakika içinde bu bir aratma topu. on dakika içinde bana ulaştın, beni aradın. on dakika geçmeden bana ulaştın. on dakika içinde bana ulaştın, bana mesaj attın. Beni aradın. Topu kaldırmakta kuvvetli, artık kuvvetim azalıyor. Yani güçlük çekiyorum kaldırırken. İnanın şurada bir ağırlık var ya. Bunu hissediyor olmanızı istiyorum. Şu an ağır bir top var elimde. Tüm dileklerimi söylediğim, tüm isteklerimi enerjimle beraber ona geçirdiğim bir top var. Ahmet, X, şahıs, B, Y fark etmez. Bana on dakika içinde ulaşacaksın. Bu top yardımıyla bana on dakika içinde mesaj atacaksın, beni arayacaksın. on dakika geçmeden bana ulaştın deyip topumuzu evrene gönderiyoruz arkadaşlar. Büyük bir enerji topu evrene gidiyor ve evren ona tüm isteklerimizi göndereceği bir enerjiye ulaştırıyor. on dakika içinde aratmasını istediğimiz enerji topu. Oh, yoruldum. <sighs> Omuzuma ağrı girdi. on dakika içinde e, bize ulaşmasını sağlayacağımız cümlelerle ona ilettiğimiz o top karşı tarafa gidecek. Evren aracılığıyla ve on dakika içinde bize ulaşıyor olacak. Topu gönderir göndermez Nefesimizi alıp verdik. Enerjimizi dengeledik. Bizi aradığını, gözümüzün önüne o telefonun çaldığını, ismi nasıl kayıtlı ise aradığını ve yazdığını gözümüzle görüyor olacağız arkadaşlar bu süre içinde de. Onu imgeleyeceğiz. Bizi aradığını, bize ulaştığını, bizle bir şekilde e, aradığındaki o enerjideki o heyecanımız neyse onu yaşıyor, onu imgeliyor, onu görüyor. Gözümüzü kapattığımızda onu görüyor olmamız lazım. Bizi aradığını, bize bir şekilde ulaştığını, bana ulaşacaksın. Bana ulaşacağını biliyorum. on dakika içinde ulaş. Hemen şimdi beni ara, bana mesaj at, bana ulaş, iletişim halinde olalım gibi cümlelerimizi tekrar ede, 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 ede nefes alıp verelim ve gözümüzü açalım. O an ne yapıyorsak onu yapmaya devam edelim. Yemek yiyelim, kahve içelim, su içelim. Artık enerjimizde o an ne varsa onu yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Enerjimiz gayet yerinde, mutluyuz, olacağını biliyoruz ve kendimizi akışa bırakıyoruz. beş dakikada olur, on beş dakikada olur. Yaymış olduğunuz o dakika enerjisi önemli. Bunu da altını çizmiş bulunalım. Olmuyorsa yine yapın. Hiçbir karması yok. Olmuyorsa yine yapın arkadaşlar. Güzel bir enerji çalışması, güzel bir meditasyon, güzel bir ritüel enerjimize de iyi gelir. En azından şu gönderme enerjisi bile bizden bir şekilde gitmesini sağlar. En azından evrende iş biter ve ona gönderir. Bizim o çabamız en azından aşağı iner ve daha rahat hissetmiş oluruz. Onun dışında çok sıkıntılı aldatma, o bu şu birçok problem olabilir. Bu tip durumlarda mutlaka WhatsApp'tan ulaşın. Tarot açarız, konuyu çözümleriz. Bir türlü sonuç almıyorsunuzdur, uzun zamandır yapıyorsunuzdur, evlidir, aldatma vardır. Sorunlar olabilir. Bu yüzden de e, tarot açılımı yapıp konuyu çözümlemek, konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışması yapmak gerekir. Bunun için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Alma verme dengesini sağlayın. Aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Orada bir çan var. Basın ki size bildirim gelsin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman M C ailesi. Hepinizi öpüyorum. Aileme yeni katılanlar hoş geldiniz. Mottomuzu biliyorsunuz. Kendinizi sevin. Kendinize değer verin. İç şifanızı bulun arkadaşlar. Siz kendinizi sevip kendinize değer verirseniz sizi sevecek insanlar gelir. Ya da hayatınızdaki insanlar sizi sevebilecek potansiyele erişir artık. Ama kendinizden başlayın. Taşlarla buluşun. Taşlarla buluşun arkadaşlar. Taşların enerjisi, gücü bizim için oldukça önemli. Taşların gücüyle buluşup enerjimizdeki tıkanıkları açın. Kendinizi sevin. İç şifanızı bulun. Ben sizleri seviyorum. Bunları kabul edin. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kokulu kokulu öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.